What are you?
We are the spear of vengeance. We come for you, deceiver.
Bakalım buraya. Öldük mü intihar edip?
Eğlendik mi?
Allah nasıl canavar gibiler.
Oo. Gidelim ya.
Gel gel gel.
Yok artık.
Aa bu ne? Öldük mü?
Burası wardlu abi ya. Bence buradan.
Q attığı zaman böyle bir göz üzerinde çarpı gibi bir şey çıkıyordu değil mi?
Evet belki bilmiyorum.
Ya
Yani.
Öyle mi chat?
Ron. Ya Ron. Neyin peşindesin?
Çünkü Ön bir tane videosu var.
Harbi neyin peşindesin?
Baktım W'de o, onda da öyle bir şey çıkıyor.
Kha'Zix orada muhtemelen de girelim. Şuna da bir tane vur öl sonra. Ben keseceğim onu şimdi.
Yalnız slow da veriyormuş ya.
Ulan Sulav atıyordu zaten.
Hiç bozulsun. Cannon Wave. Cannon Wave bekleyelim o zaman. Dur dur.
Bu adam da gezmeye başlayacak şimdi. <laughs> Burada.
Tamam gel şuradan.
Kalista oynayayım. W'su max cana vuruyorum şu an ya. Ben de dörde ben, ben de dörde kadar W açmıyorum lazım olmaz diye.
Oha o neydi?
Yemin ederim dünyadaki en iyi oyuncuyum da ölmeseydim iyiydi.
Ölmeyecek değil mi bu ya? Ha öldü lan.
Klip alın beyler.
Oyna, oynadın orayı, oynadın orayı.
Ayıpsın.
Aha. Aha bir Q E sonra.
Sen benim sen benim hareketi gördün mü?
Vur.
Sen nasıl öyle birden çözdün orayı anlamadım.
<laughs> Öyle sohbet arası hook. Ya aa.
Tamam tamam al sen. Dragon'daymış Kha'Zix. Allah ne yapıyorsun lan?
Oy.
Sen gel şimdi Kha'Zix burada. Bir yerde.
Nerede? Baksın burada. Ultim var. Git gibi abi ya.
Ben gidiyorum.
Uuu. İlk.
Benim de midem bulandı bayağı ya.
Ha, ha şimdi geldi biliyor musun? Şu an geldi.
Çok kötüydü. Birden bir de bir şey demeden giriyor ya.
Kapat kapat orayı kapat.
Random böyle.
Ya abi olsaydı.
Lan hayır. Mustafa,
Lan bir dur.
Olsaydı iyi.
ben olsam o patlangaca basıp onu orada bırakmıştım.
Yapacaktım bu arada düşündüm. Ama sonra benim de canım sıkılacaktı.
Bence yapmalıydın.
O yüzden yapmadım.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Tek başıma kalacaktım ya şimdi dive atabiliyorsun.
Ya sabahtan beri hook atıyorum ya.
Gir.
Emin ol iyi zamanlarına denk geldim bu adamın. Eskiden olsa kesin yapmıştı da. Hak etmiştin onu yani.
Baksana abi daha ne yapalım ya. Bir de ölmüyoruz şuradan.
Ölme lan.
Aa!
E, ne oluyor lan?
Çıkardım.
Bir yemek söyle abi, o kadar kazanıyorsun ya.
<laughs> Öyle değil sinirleniyorum.
Oğlum çocuğa video başı iki buçuk dolar veriyor ya. Bırak. Oğlum, vallahi diyorum sana.
Gerçekten mi?
Bir de edit yapıyor.
<laughs>
Uhuy.
Ağır olmadı vallahi doğru.
Şu videolarda edit olmadığını ah ah ah.
Ya,
<laughs>
oğlum Türk insanı bilmediğine sallamayı sever. Lan ünlü neyimiz var?
Lan bu niye? What? O ne? Bu niye bana fokuslandı?
Ne oldu? Ben auto attım.
Bu...
Sen sen şey oldun.
Ha, W'dan galiba. Hmm. Öldük mü? Yana geliyor. Girmemiz lazım. Buraya gir, buraya gir. Vur lan bir tane. Tamam, öleceksin zaten.
Outlaw Kiroshi kardeşim,
Aha, bu ne?
Selam.
tebrik ederim.
Adam bana zeka testi yapıyordu, ben kazandım. Asist alamıyorum.
Adam bana sekiz destek
Vur. Bak bende kalıyor.
Ya asist?
Aa, asist bile gelmedi lan. Direkt W öldü ya.
Harbiden asist gelmedi.
Direkt W damage'ın öldü.
Taşak geçiyor adamdan ya. <laughs> Ölmesini bekliyor koşup. Ay. Çok özür dilerim bu arada. Kötü bir şey konuştuk kullandım.
İyi ya, okey bence. O normal, o argo.
Ha okey mi? Argo değil mi?
Okey bence. Ha, argo.
Tıbbi tıbbi tıbbi.
<laughs> Bir taşak.
Ha tıbbi. Olur.
Buraya dive atalım.
Şu an böyle mesleğini yapan biri gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Çalışıyor böyle şey.
Ron,
sekiz sekiz altı.
Ron da kameraya çekiyor bizi.
otuz altı mı geliyor?
Ron bunu video yap oğlum. Ama gerçi yeni Kalista videosu attın değil mi sen?
Yani izleyiciler artık alıştı ya. Çok sıkıntı etmiyorlar. Böyle demiyorlar yine mi Kalista yok yine mi bu diye böyle.
Aferin oğlum. Takip et böyle izleyenlerini.
Uzun zamandır almıyorduk. İyi gelecek şimdi.
<laughs>
<laughs>
Takımın takımın damage'i yok.
Randuin geri döndü.
Ne yapıyorsun dayı?
Başlık hazır abi.
Takımın damage'i yok.
Damage'i yok.
Yapma. Damage'i yok takımın.
Damage'i yok. Nasıl olabilir?
Leona yüz dokuz vuruyor.
Tek başıma vuracaksam oynamayayım daha iyi zaten.
Onos biliyor ya. Empatik vurmuş direkt. Vur lan bir tane.
Öyle ya.
Oh, dualarla yaşadık. Twitch geliyor, Twitch geliyor. Saklan şuraya. Dive.
Fırlattın mı beni? Kaç saniye?
Ulti yok ki ya. Dive.
Allah.
Bak Randuin yaşattı seni. Bunu konuşmazlar.
Oy. Allah, ne oluyor lan bu oyun? Şey nerede? Twitch.
Twitch gelecek abi bir yerden Twitch.
Lifesteal yaparsam yeterince ölmem gibi. Aha.
Oo. Mermiyi hızlı doldurup çeken kazandı.
Uy, son anda.
Tenacity de veriyordu herhalde o item.
Evet evet, bayağı güçlü bir eşyaydı o ya.
Veriyor. Bayağı bir şeyler veriyordu ya.
Attack speed, her şeyden veriyordu galiba.
Evet. Pe, pe.
Ha, jump yok. Buna da. Dive dive dive, şuradan git, şuradan.
Ama yine en O P item B T'ydi ya.
Yüzde mage abi tek item daha.
Ya.
Uy, adam seni kölesi yaptı lan. Uy.
Of.
Köle Enes.
Hayatım bitti ya. Bir dakika kulaklık şarjı.
Ee, bu beni öldürebileceğini mi sanıyor? Bende Randuin var.
Oo.
Randuin. Randuin denince akla hemen onun adı gelir.
Yok buradayım ama bir daha yapma öyle şeyler.
Tamam ya.
Devam ki.
Yap. Tamam, benim çar biraz büyük.
Takılıyorum alınma bu arada.
Yok ben de ben de.
Ama yapma yani.
Tamam.
Buna da.
Gel oto atayım. Sen beni ultiyle almıyor. Nereye gideyim? Selam.
Ha, ona da. Aa, o tutsa çok güzel olmuyor muydu?
Oh.
Hayat.
Evet evet. Ama sana bir şeyler yap.
Şimdi mecbur double summoner atacağız.
Oran devam penta sanki ya. Geldi geldi bak. Hop.
Ben buradan ölmezsem harika. Yok.
E, penta attık. Penta vermedi.
Penta mı? Unofficial. Unofficial yazdı.
Vermedi.
Yazdık yazdık. Biz yazdık sorun yok.
Yazdı. İzleyenler yazdı.
Rom video yapalım bunu.
Bunu Randuin diye çek.
Ya.
Videonun başlığı hazır. Randuin geri döndü.
Bay Randuin. Bay Randuin de bana.
Bay Randuin.
Tamam öyle çek bunu.
Randuin denince akla yap kanka.
<laughs>
Bunları oyna ya burayı.
Şuna bak çok güzel.
<gasps> Ulti bastım olmadı. Ha, elimiz ayağımız kalkmıyor.
İlkokulum internet kafede geçtiği için biliyorum arkadaşlar.
Ha? Bana eskiden Boru Bey derlerdi.
Video kapanışı yapsana.
Boru Bey. Arkadaşlar bu oyun Randuin oynadık. Pardon, bu oyun Kalista oynadık. Ama Randuin kastık. Bu harika, süper ötesi. Bak honorlar nasıl geliyor.
Ben şu mikrofonu kapatayım.
Bu build'ı denemek istiyorsanız deneyin çünkü çok harika bir build bu.